Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Temel ve orta seviye Excel dersleri tamamlandı. Videodaki bildirimden sırasıyla eğitim videolarını izleyerek sizler de Excel'i başka hiçbir kaynağa gerek kalmadan öğrenebilirsiniz. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana da bu konuda destek olmuş olursunuz. Yorumlarınızı heyecanla beklediğimi bilmenizi istiyorum. Şimdi Excel'i daha verimli kullanabilmek için ileri seviye Excel derslerine devam ediyoruz. Bu videomuzda bana sıkça sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi daha önceki videolarımızda çalışmalarımız var. Bu çalışmalarda gelen sonuca göre hücrelerin dolgu renkleri ve yazı tipleri değişmiş arkadaşlar. Bunu nasıl yapmışız? Buna bakacağız arkadaşlar. Bu arada koşullu biçimlendirme ile ilgili çekmiş olduğum videoları da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha kolay anlayacağınızı ümit ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi burada iki tane örneğimiz var. Birincisi şöyle, burada herhangi bir sayı verildiği takdirde o zaman ne olmuş sonucumuz? Dolgu rengi yeşil olmuş. Burada ise ne olmuş? Burada kar edildi yazdığı zaman yeşil olmuş. Zarar edildi yazdığı zaman pembe olmuş arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Bakın şimdi önceki yapılan işlemi bir kontrol edelim. Herhangi bir hücreye buradaki tıklattıktan sonra geri sekmesinde koşullu biçimlendirmeye geliyorum ve burada kuralları yönet diyorum. Daha önceden yapmış olduğumuz kuralları burada görebiliyoruz. Ne yapmışım? İki tane ayrı kural yapmışım. Birisinde demişim ki hücre değeri kar içerirse işte yeşil dolgusu olsun. Herhalde renginde kalın yapalım demişim yazı tipini. Diğerinde de hücre değeri zarar içerirse işte şöyle bir renk alsın demişiz arkadaşlar. Bunu gerçekleştirmeye çalışalım şimdi. Şurada yapalım isterseniz. Şöyle bir yer seçtim. Buraya da belli olsun diye isterseniz şöyle bir kenarlık belirledim. Arkadaşlar ilk hücreme geldim. Ardından koşullu biçimlendirmeye bir kere tıklattım ve şuradaki menülerden en üstte olan hücre vurgulama kurallarının içerisinde içerdiği metin kısmını seçtim arkadaşlar. Ve benim karşıma şöyle bir şey çıktı. Burada biz Sürekli sabit olabilecek bir kelime seçmemiz lazım. İşte kar kelimesini seçebiliriz burada. Kar dedim arkadaşlar ve bunu da biçim kısmına gelip özel biçimle belirlemeye çalışalım. Aynısını yapmaya çalışalım kafamız karışmasın diye. Dolgu kısmında yeşil yapmışım. Bakın şurada hemen yeşil belirdi. Yazı tipi kısmında da kalın yapmışız arkadaşlar. Burayı kalın yaptım. Tamam dedim. Ve tekrar tamamı tıklattım. İşlemim bitti arkadaşlar. Bakın ben buraya herhangi bir şey yazdığımda renk değişmiyor. Herhangi bir rakam yazdığımda da renk değişmiyor. Ancak kar yazdığımda renk artık değişiyor. Veya kar yanına edildi diyelim. Yine rengimiz değişti arkadaşlar. Herhangi bir şey olmadığında rengimiz olmuyor. Peki bu hücrede olanlar burada geçerli mi? Hayır. Bakın kar yazdığımda burada geçerli değil. O yüzden ben bu hücreye geldim ve giriş sekmesinin hemen altındaki biçim boyacısına bir kere tıklattım. Ardından bu kuralların geçerli olmasını istediğim bütün hücreleri seçerek belirttim arkadaşlar. Bakın burada kar çıktı. Şuraya kar etti diyelim. İçerisinde kar kelimesi geçtiği için işlemimizi gerçekleştirdi arkadaşlar. Peki zarar için ne yapacağız? Aynı işlemleri tekrar edeceğiz. İki tane aynı hücreye veya daha fazla biçimlendirme, koşullu biçimlendirme yapabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar koşullu biçimlendirmeye geldim. Hücre vurgulama kurallarından içerdiği metin dedim. Bu sefer de zarar dedim. Koyu kırmızı metinde açık kırmızı dolguyu direkt olarak seçmişim arkadaşlar. Aynısı olsun diye ben buraya direkt hiçbir şey yapmadan, yani şurada özel biçimi seçip herhangi bir şey yapmadan koyu kırmızı metinde açık kırmızı dolguyu seçip tamam dedim arkadaşlar. Tekrar bu hücrem seçiliyken biçim boyacısına tıklattım ve hangi hücrelerde bu şekilde olmasını istiyorsam onu gerçekleştirdim. Bakın burada hemen zarar kelimesini yazdı. Herhangi bir yere zarar edildi diyelim. Evet, artık şu hücrelerin hepsinde bu işlem geçerli olacak. Yani formül yaptığımız takdirde isterseniz şöyle yapalım. Şuradaki formülü alayım, kopyalayayım. Ctrl C ile şuraya getirdim. Çift tıklatıp Ctrl V ile yapıştırdım. Enter'ladığımda bakın ne yaptı? Benim işlemimin aynısını buraya da getirdi. Bir tane de şöyle bir zarar edilen örnek kopyalayalım. Ctrl C ile onu da şuraya yapıştıralım.
Aynı şekilde biçimlendirmelerimi gerçekleştirdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım bir de burada var. Burada ne yapmışım? Yine seçilen bir hücremde koşullu biçimlendirmeye tıklattım. Kuralları yönet dedim. Burada bir formül kullanmışım arkadaşlar. Yani demişim ki eğer sayı verirse bu formülün sonucu o zaman şu şekilde bir biçimlendirme gerçekleştir demişim. Kapat diyorum. Onu da isterseniz hemen şurada yapmaya çalışalım arkadaşlar. Yine şöyle bir hücre aralığı belirledim. Ve burada tüm kenarlıklar dedim arkadaşlar. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Fakat bu sefer koşullu biçimlendirmede yeni kural diyorum. Niye? Çünkü ben bir formül sonucuna göre biçimlendirme yapacağım arkadaşlar. Şuralarda formül sonucuna göre biçimlendirme yapacağım. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan kısmını seçtikten sonra formülümü yazıyorum. Eşittir diyorum. Formülümüz ne? E sayıysa. E sayıysa dedikten sonra parantezimi açıyorum arkadaşlar. Hangi hücrede belirteceğim bunu? Bu hücrede. Parantezimi kapatıyorum. Bakın yalnız ne oldu arkadaşlar? Burada sabitleme işlemini gerçekleştirdi. Yani sadece bu hücre için sabitleme yapıyor. Ben buradaki sabitlemeleri kaldırıyorum. Yani dolar işaretlerini kaldırıyorum. Hemen şuraya da geldim. Buradaki dolar işaretini de kaldırdım. Ve şimdi biçimlendirmemi yapıyorum arkadaşlar. Biçimlendirmede herhangi bir yazı tipinde değişiklik yok gördüğüm kadarıyla. Dolgu kısmını yeşil yapmışım ve tamam demişim. Buraya da tamam dedim ve işlemim bitti arkadaşlar. Bakalım şimdi EE yazdığımda herhangi bir değişiklik yok. Ama bir rakam yazdığımda arkadaşlar evet işlemim gerçekleştirdi. Peki bunlar için ne yapacağım? Bunlarda da aynı şey geçerli olacak mı? Bunlar için de tekrar ilk hücreme geldim. Yani kuralın olduğu hücreme geldim ve biçim boyacısına bir kere tıklatıp hücrelerin hepsini seçtim arkadaşlar. Artık herhangi bir yerde metin varsa herhangi bir işlem yapmayacak ama bir rakam varsa o zaman benim koşullu biçimlendirmemi uygulayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum, koşullu biçimlendirme ile ilgili çok güzel videolar çektim. Onları izlemeniz bu konuyu daha iyi anlamanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Yorumlarda sorduğunuz sorulara umarım cevap verebilmişimdir. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın arkadaşlar.